Kız kıza dışarıda gezeceğiz. Üç kız. <laughs> Şimdi vlogu burada açmak istedim. Neler yapacağız, nerelere gideceğiz hep birlikteyiz bugün. Hadi bakalım o zaman görüşürüz bir yerlerde. Mila kim geldi anneciğim? Hala mı geldi? <laughs> Anneciğim hala seni seviyor.
Dişleri çıkardı.
<laughs> Biz şimdi Çengelköy'de bir yere geldik. Çok güzel. Direkt Boğaz'a sıfır bir kafe. Merak ediyorsanız yorumlarda söylerim neresi olduğunu. Ama şöyle tutacağım çünkü... Ne oldu? Hiçbir şey yoktu, kamera açınca şov yapıyorsun bile, ağlıyorsun.
Dişler falan.
Değil mi? Öyle yaptın sanki. Tabii ki Mila'nın hiçbir zaman yanından ayırmadığı bebeği de burada bizimle. Mila, ne oldu aşkım?
Nereye sinirlendin sen?
Şimdi biraz burada otururuz, sohbet ederiz, kahve falan içeriz. Sonra da biraz gezeceğiz. Hava böyle tam istediğimiz gibi. Hafif serin. Tam bir sonbahar günü. Değil mi bir tanem? Nerede balıklar anneciğim? Balıklar nerede? Aa, neredeler? Evet, orada balıklar. Balıklar orada bir tane.
Ben de şaşırdım ya. Ne yaptı dedim.
Bağırma bağırma. Anneciğim baksana kuşlara. Mama yiyorlar. Şimdi bu geldiğimiz kafenin bir üst katına çıktık. Burası çok daha güzel. Zaten yalı, yalı içerisine kafe yapmışlar. Camları falan şahane yani, tam böyle fotoğraf çekilmelik bir yer. Çok tatlı. <laughs> Peki takımı çok tatlı, bayağı bir beğendik biz burayı.
Evet, o sırada düşmeyin.
Hadi gidelim.
Varmış burada.
Hadi gel bakalım, gidiyoruz. Hadi gel. Kafeden çıktık. Biraz böyle e, sahile doğru yürüyoruz. Şu an maskemi arıyorum bir yandan da. Fotoğraf çekildim de az önce. O yüzden maskemi çıkarttım. Ama yine takalım. Ya böyle kimse olmayan yerlerde gerçi Mila da halasıyla birlikte gidiyor. Bu arada halası derken öz hala değil, e, Rıza'nın kuzeni. Ama benim de kuzenimmiş gibi yani. Normal öz kuzenim kadar sevdiğim birisi. Böyle bugün birlikte geziyoruz değil mi anneciğim? Keyifli keyifli geziyoruz aşkım bugün.
Mila böyle benim yakın arkadaşlarıma, arkadaşlarıma teyze diyor.
Hadi koş.
İşte Rıza'nın kuzenlerine falan hala diyor. Bu yüzden bir sürü halası ve teyzesi var Mila'nın. Bence böyle olması çok daha güzel. Yani ben öyle düşünüyorum. Şahsen bir sürü teyzem ve halam olsaydı çok mutlu olurdum. <laughs> Değil mi?
Hala filmler. Hala özlem.
Hala özlem. Aşkım yürüyorsun. Nereye gidiyoruz bir tane? Atiş gidiyoruz.
Hadi.
Evet. Anneciğim Atiş gidiyoruz. Mila buradan koşmamız lazım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Sahil şurası zaten gelmişiz. Şurası. Hop. Koş koş koş. Dönüşte yorulmayız umarım.
İyi bulamadılar.
<laughs> Gel. Öyle az önce diyorum ki Özlem'e, Mila büyümüş ve bizimle geziyor. Yani böyle bir genç kız edasıyla bizimle geziyor. Hep böyle bugünlerini beklemiştim gerçekten. Hani böyle biraz daha büyüsün, benimle gezsin, dolaşsın.
Oturmaya geldim.
<laughs> Çok keyifli oluyor çünkü. Anneciğim. Hadi yürü bakalım. Hadi halayla seni şurada çekeyim. Çok güzelmiş burası.
Hadi koşalım.
Hadi koşun bakalım nasıl koşuyorsunuz Mila. Ne oldu?
Seni kaçırayım.
Mila baksana şurada yapraklar var anneciğim orada. Yaprakları gördün mü? Her yere elliyorsun ya Mila. Sadece ellemek istiyor.
Sürücü kadın. Duvar sevici. Mimar olacak bu, ben biliyorum. Bak bak orada ne var, gel.
Hadi gel ben de gidiyorum gel. Hadi gel bebeğim koş.
Bunları böyle yapmayı seviyor.
Evet hadi bakalım yaprakları pıt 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 yapalım. Yes.
<laughs>
Yes. Mila hadi pıt pıt pıt.
Yaprakların canı yok, boş ver, gel buraya.
<laughs> Bak pıt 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 ses çıkartıyor Mila gel.
Gel.
Pıt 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 pıt. Hadi Mila pıt pıt pıt.
Allah. Havaya at, at havaya.
Alıyor. Aa. Pıt pıt pıt.
Anne sana.
<laughs> Atıyor musun bir tane?
Yaprak toplamaya başladık. Bugün çevre temizliği. Şimdi pat pat yap hadi. Ağaç.
<laughs> Bu bir ağaç değil mi anneciğim? Ağaçları seviyoruz biz. Taşlar var evet ağacın dibinde. Ağaçları seviyoruz, onları suluyoruz değil mi Mila? Taş, evet. Taş. Ellerini silelim anneciğim, ellerin çok pislenmiş.
Dans.
Yol çok iyi.
Attı. Neresi? Bayır mı? Ha, ben yanlış mı?
Çıkamayız ki.
Çok çok dik, aşırı dik. Taş, evet bebeğim. Taş, evet.
Birini atıp birini alıyor.
Taşlarla oynamaya bayılıyor çünkü. Taş, evet taş. Ben size bugün çok vloglayamadım bugün çok.
Yani.
Çünkü Mila'nın peşinde koşturmaktan gerçekten. Ee, Çengelköy'den biz şeye geçtik, bir A V M'ye geçtik. Biraz Mila'ya bir şeyler hala <laughs> bakmaya çalışıyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. Gerçekten beden yok hiçbir yerde. Ve şimdi Zara Kids'a geldik. Biraz buradan bir şeyler bakalım. Mila'ya size de göstereyim hem de. Mila ısrarla şu çorabı aldı. İstiyor musun anneciğim o çorabı? Olur mu? Ama yeşilli neyle giyeceksin onu? Keşke pembesi olsaydı. Yeşil renk ama o. Yeşil. Evet, yeşil renk.
Şimdi Mila'ya bir şey yapacağım.
seksen sekiz lütfen.
Gel anneciğim, korkma gel. Hadi gel sana kıyafet bakalım Mila. Aa bak, şapka buldu hala sana. <laughs> Bakayım.
<laughs> Çok yakışıyor. Ya ne olur çıkarma ya.
Mila ya.
Gel. Gel hadi.
<laughs> Gel aynada bakmanı istiyor halasını. Şapkaya.
Hadi.
Bu arada Mila'ya Toy Shop'tan bir şey aldık. Bunu göstereyim size. Şöyle. Pota. Bu toptan sürekli istiyordu. Ve böyle Galatasaray'da bulunca direkt ben ona şey demiştim işte baba alacak sana falan diyordum. <laughs> Mila bir bakabilir miyim sana Mila? Direkt bunu görünce baba al demeye başladı. Ben de babasının yerine aldım. <laughs> Şebeğim benim.
<laughs>
<laughs>
Bir çekeyim ya. Çekeceğim, inat etti. İnat etti.
Ben biraz size neler var göstereyim.
Ben de başka bir şey çekerim.
Şu mont çok tatlı. Fiyatı da üç yüz lira.
Sonra başka bir şey giydireceğim.
Yani Zara'ya göre güzel. Fiyatı da güzel. İçi de yumuşak, gayet iyi.
Gel bu.
<laughs>
Oo. <laughs>
Mila. <laughs> Ya bakın asla çorabı elinden bırakmıyor. Hala çorap elinde. Konuşuyor şu an. Bırakıyor musun? Aferin sana. Hadi yerine bırakalım bunu.
Sana bunu aldım, gel. Hadi sok kolunu.
Ay.
Gidiyoruz.
Bak arkadaş gitti değil mi? Baksana. Çok güzel değil mi?
Bu ne ya, şaka mı?
Çok beğendim şunları.
Çok güzel.
Aşırı güzel. Gerçekten aşırı güzel yani. Bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Ama şey topuklu gibi bu ya. Acaba rahat edebilir mi? Çocuk bunda. Bayıldım. Bir yeşil rengi daha var. Bunu da göstereyim.
Gerçekten çok güzel. Zara yapıyor. Fiyatını da söyleyeyim. Bile kendin mi gösteriyorsun? Fiyatı da iki yüz elli dokuz lira. Yani çizmeler zaten aşağı yukarı böyle. Ben Igor'da baktım. Igor'lar da üç yüz liraydı. Bunlar bayağı güzelmiş. Çok beğendim. Ha, o erkek ama galiba. <laughs> Mila ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bir tanem? Şu çorabı bırakayım ben. Bye Mila.
Takacağım. Yine bir şey buldum.
<laughs> Beğendiğim bir şey daha. Bu ceket de güzelmiş. iki yüz yirmi dokuz lira bu da arkadaşlar. Böyle bir şey almıştım ben geçen yıl Mila'ya. Yine Zara'dan. Ve büyük almıştım. Bu sene de giyeceğini umuyorum. Giyer yani bu sene de. Efendim anneciğim? Ne yaptı hala sana? Taktı mı şapka?
Ay çıkarıyor. Bereyi taktım.
Çıkar. <laughs>
Balıkçı şapkası oldu. Şimdi ben sana başka bir şey bulmaz mıyım?
Oy. Anneciğim. Mila ne yapıyorsun orada? Vuruyorsun oraya. Pat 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 yapıyorsun. Neden açmak istiyorsun arabanın orasını? Açılmıyor Milacığım orası. Mila evimize gidelim mi bir tanem artık? Olur mu anneciğim? Evimize gidelim mi anneciğim, olur mu? Efendim anneciğim? Artık burada sonlandıralım. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Dikkatli kullanmalısın o zaman. Oturumunu istiyor arabanın arkasına. Özlem lavaboya kadar gitti, onu beklerken bari biraz sürsün. Hadi sür bakalım bir tane. Scooter aşkın falan kabardı herhalde Milacığım. Efendim anneciğim. Bye Mila. <laughs> Efendim anneciğim. Evet hala da gelecek şimdi bir tane. Evet. <laughs> Hop Mila önüne bak. Arabaya çarpma. Buraya doğru git anneciğim. Buraya git. Buraya bak. Arkadaşlar ben artık bu videoyu burada kapatayım. Ee, çok bir şey çekemedim ama umarım keyifli bir video olmuştur. Hop yavaş anneciğim yavaş. Sizleri seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Ve hoşça kalın.